Merhaba canlar, özden öze selam olsun. Şimdi nefis mertebelerinden biraz bahsetmek istiyorum. İlk üç mertebeden bahsedeceğim. Nefsi emmare, nefsi levvame ve nefsi mülhime. Bu üç mertebe hayvani boyut mertebesidir. Seyr-i sülûka girdiğin zaman, tekamül yolculuğuna başladığın zaman, uyanışın başladığı zaman emmare zikrinden başlarsın. Emmare zikrinin rengi kırmızıdır. Zikri la ilahe illallah'tır. Burada tevhide sımsıkı sarılmak gerekir. Rüyalar farklı olur nefsi emmarede. Emmare demek kötülüğü emreden nefis demektir. Burada kul kötülük işlemeye devam eder, hata yapar çok ama hatasının farkında olmaz. Yani iyi de yapsa, kötü de yapsa doğru yaptım zanneder. Dolayısıyla o yüzden rengi kırmızıdır, zikri la ilahe illallah'tır. Burada kulun seyr-i sülûka girmiş salikin devamlı tövbe, selavat ve tevhid okuması gerekir. Burada nefsiyle cihada başlar ve vahşi hayvanlar görür rüyasında. Vahşi hayvanlar görür ya da kafir görür rüyasında. Abdülkadir Geylani'ye göre anlatıyorum. Sonra gayretiyle, cüzi iradesiyle, nefisle olan cihadıyla devam eder ve ardından nefsi levvameye geçer. Nefsi levvamede artık nefis kendini kınamaya başlar. Ey kendini kınayan nefs diyor Kıyamet suresinde. Burada zikir artık Allah lafzayı celaldir. Allah zikrine başlar salik. Ve rengi de turuncudur. Artık yine hata yapar. Çok kısa kısa anlatıyorum burada uzun sürmesin diye. Böyle hatalar yapar. Fakat yaptığı hataya pişman olur. Çok gözyaşı akıtır. Çok tövbeler eder. Fakat pişman olur, tövbe eder ama ertesi gün yine aynı hatayı yapar. Burada da yine vahşi hayvanlar görülür rüya aleminde, misal aleminde. Ama biraz daha <clears throat> ılımlı hayvanlar görmeye başlar. Ve Yahudi kavmini görmeye başlar. Burada da gayret eder. Hata yapmamaya gayret. Çünkü nefsle cihat çok önemlidir. Nefsini bilen Rabbini bilir diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Burada da vazifesini tamamladıktan sonra Nefsi mülhimeye geçer. Mülhime ilham alan nefistir. Artık salik yavaş yavaş kalple her işini yapmaya başlar. Her işini gönülden yapmaya başlar. Ve sarı renkler görür rüyasında. Sarı ayakkabı giyer, sarı elbiseler giyer ve zikri hu'dur. Artık varlığın tek sahibinin hak olduğunu anlamaya başlar. Burada da eti yenilen hayvanlar görmeye başlar. İşte koyun gibi, keçi gibi, tavuk gibi, ördek gibi, kuş gibi böyle hayvanlar görmeye başlar. İlham almaya başlar artık. Fakat burası tehlikeli bir makamdır. Çünkü salik ilk üç mertebeye gelmiştir. Dördüncü mertebe nefsi mutmaindir. İnsan makamıdır. Artık bir adım kalmıştır nefsi mutmaine. Burada nefs ne yapar? Salike, dervişe diyeyim, anlayabileceğiniz anlamda anlatmaya çalışıyorum canlar. Daha çok saldırmaya başlar. Nefsi mülhime sırattır aslında. Hani diyor ya, ey kul, sırattan geçerken üzerimden çabuk geç, nurun ateşimi söndürüyor. İşte burada aslında o sırat köprüsündesindir. Ya geçeceksin, mutmain erişeceksin ya da tekrar emmareye döneceksin, cehennem boyutuna ineceksin. İlk üç mertebe zaten cehennem boyutudur canlar. Zaten emmare kök çakradır. Levvame ikinci çakradır. Mülhime de üçüncü çakradır. Burada bu zikirlerle, gayretle o üç çakrayı çalıştırmaya başlarız. Rüyalar değişir, yaşantı değişir, çevren değişir, hareketlerin değişir. Artık burada zikirleri dilden kalbe, kalpten de hal haline geçirmeye başlamışsındır. O ilk üç mertebeyi geçmek çok önemlidir. Burası dünya boyutudur. İlk üç mertebe dünya boyutudur. Mutmain ve sonrası da artık nur boyutudur. Şimdilik bu ilk üç mertebeyi bu kadar anlatayım. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazarsınız. Ben de elimden geldiğince ilk üç mertebe hakkında söylüyorum ama diğer mertebelere Allah izin verirse daha sonra açıklayacağım. Çok uzun sürmemesi adına söylüyorum. Sorularınız varsa ilk üç mertebeyle ilgili onları da yanıtlamaya çalışırım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Özden öze selam olsun.